Hadi artık bitirelim şu köylü çocuğun işini. Karnım acıkmaya başladı.
Alo? Evet abi. Tamam abi. Hemşire hanım.
Buyurun efendim.
Erkan neydi soyadı unuttum. Hani şu mirasa konan yeni ağa.
Erkan Çolakoğlu dün akşam getirdiler.
Heh tamam o. Başhekim bakmamı istedi de hangi odada kalıyor acaba?
2505 ikinci katta olmalı.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim.
Erkan, iyi misin? Bir ihtiyacın var mı?
Yaşar. Bana bir şey olursa
Aman ağam, nasıl böyle konuşuyorsun sen? Bana sözüm var. Karılarla, çengelerle eğleneceğiz bir gece. Sözünü tutmadan ölürsen çok ayıp edersin ona göre ha.
dinle beni Yaşar. Ben duydum. Onlar konuşurken duydum.
Neyi duydun ağam?
Hasan ağamı Kürşat itiyle Gülsüm. Gülsüm öldürdü.
Sen ne diyorsun Erkan? Bu da kan davası sayılır. Ahya sıkılan kurşun yerde kalmaz. Bak, bırak beni, izin ver, gidip kaldırayım o kanı yerden.
Dur hele. Dur. Öfke şeytanın işine gelir.
Ama Erkan, aynı şeytan seni bu hale getirdi. Artık bir şeyler yapalım şu şeytana.
Yapacağız Yaşar. Yapacağız. Ben görmesem de sen yapacaksın. Unutma. Şeytan bizim yanımızda.
Ya bırak işte gideyim ağam. Sen de gör, herkes görsün.
Öfkeyle değil Yaşar. Aklınla savaşacaksın. Zeynep'i unutuyorlar.
Zeynep'i mi?
Zeynep benim nikahlı karım. Bana bir şey olursa her şey Zeynep'e geçecek. Bunu hiç düşünmüyorlar Yaşar. Hiç. Bütün hepsi.
Doğru söylüyorsun ağam. Mal mülk bize geçti bize. Salak bunlar ya. <laughs>
Oğlum.
Niye seviniyorsun? Tam biz kazandık derken bütün mülk düşmanın kızına geçecek. Mal, mülk, ağalık düşmanın olacak Yaşar, anlasana.
Ha. Bu durumda senin katiyen ölmemen lazım.
Unutma Yaşar. Yiğidi vururlar ama öldüremezler. Şimdi ver silahı bana. Örtüyü kaldır.
Sen haklısın ağam. Aklımızla alayını dize getiririz. Sen önce bir iyileş de.
Siz hala uyumadınız mı?
Laflıyorduk ağamla da. Hı hı.
Laflıyor muydunuz? Hastanın istirahat etmesi gerekiyor. Hem siz çok yorgun görünüyorsunuz. Çıkıp biraz hava alsanız iyi olur.
Ya yine mi yine yapacaksınız?
Evet.
Ben böyle fena oldum. Haklısın ablacığım. Çişim de geldi. Ben gideyim.
Bu sizi birazdan uyutur.
Uyutmayın beni ya.
Yoksa iyileşemezsiniz. Bir şey soracağım. Arkadaşınız kafasına niye torba takıyor? Saçları mı dökülüyor?
İnsan insana yapar mı o yani o kocaman iğneyi ya? Hiç insaf kalmamış vallahi.
Biraz dikkatli ol kardeşim.
Pardon birader. Kaza yaptık da bu akşam kafamız bozuk, tamam mı?
Allah Allah.
Yine ne oldu Yusuf?
İçerideki adamımız arıyor abi. Alo.
Ver şunu, yine çarşafa dolandı kesin.
Alo.
Ver şunu! Alo!
Abi.
Bitirdin mi ağanın işini?
Yok abi, daha değil.
Yapma ya. Daha değil demek. Sabah olmasını bekliyorsun salak herif! Yoksa Yusuf anlatmadı mı size bu defada beceremezseniz size neler yapacağım ha? Anlatmadı mı?
Merak etme abi. Elimde yine kapısına doğru gidiyorum. Yalnız az önce asansöre bir hırbo bindi. Kaza yaptık filan dedi. Ondan kıllandım. Bir arayayım dedim.
Başka bir hırbo mu?
Aa şeydir abi o. Erkan'ın köylüsü var ya, o çocuktur.
Ha, şu çocuk. Elin değmişken onu da aradan çıkartıver artık.
Baş üstüne abi.
Yalnız elinizi çabuk tutun. Polisler neredeyse dönerler.
Polisler mi? Allah kahretsin. Biraz acele etme kadın.
Niye bir şey olmuyor? Bu sessizlik sinirimi bozmaya başladı.
Radyo filan açalım isterseniz. Yeter ki siz sıkılmayın hanımefendi.
Kürşat, bu son şansın biliyorsun.
Son şansımız demek istiyorsun galiba.
Adam gibi planlasaydınız her şeyi, hem o polisten hem de Erkan'dan şu anda kurtulmuş olacaktık şimdiye kadar.
Ya ya. Düşünsene bir. Hayat ne kadar sıkıcı olacaktı o zaman. Evde oturup televizyon seyredeceğimize ne güzel hırsız polis oynuyoruz burada. <laughs> Ya. Nereden çıktı bu be? Ödümü kopardı.
Ne oldu? Hani sen kimseden korkmazdın? Bu gitmez şimdi. Ah, ver şunu. Açsın artık kendine yeni bir şişe.
Al bakalım dayı. Ha, yavaş iç ama.
Abi o ne?
Şaka mı bu? Alo. Alo, duymadım.
Artık sabrım taşıyor biliyor musunuz?
Siz misiniz?
Kürşat, bundan sonra sesimi unutmana izin vermeyeceğimi söylemiştim.
Bizi nasıl buldunuz?
<laughs> Ben sizi hiç kaybetmedim ki, hep yanınızdaydım zaten. Boşuna bakınma, salaklar beni göremez.
Siz bizi gördüğünüze göre şu yeni ağanın işini bitirmek üzere olduğumuzu da görüyorsunuz o zaman.
Salak herif, kapa çeneni. Ufacık bir pireyi yok etmek için etrafı kırıp döküyorsunuz.
Nasıl yani?
Bugün çok yanlış bir dala bastın Kürşat. Beni çok kızdırdın, çok!
Ha, kaza ediyorsanız onu biz planladık zaten. Ama bir terslik oldu işte. İstediğimiz kadar sert vurmadı araba.
Sen benimle kafamı buluyorsun.
Kafamı bulmak?
Beni iyi dinle Kürşat. O kadının kılına zarar gelirse sana neler yapacağımı tahmin edemezsin. Ölüm senin için en kolayı olur.
Kadının mı? Alo! Alo!
Ne oldu?
Oydu arayan.
Ne dedi?
Bilmiyorum. Hiçbir şey anlamadım. Yusuf. Yusuf bugün neler oldu? En başından ama atlamadan bir daha anlat bakalım.
Sağ ol kardeş, sağ ol, sağ ol.
Biraz dikkatli ol.
Kusura bakma abicim. Durmadan da sana çarpıyorum. Kolonya neyin lazım da ağam biraz fenalaştı öyle. Hemşirelere soracağım soracağım.
Hemşirelere sor.
Ben aşağı inip bakayım. Hadi.
Bu iş fazla uzadı artık. Yolculuk buraya kadarmış Erkan Ağa.
Ah pardon doktor bey, yanlış odaya girmişim.
Sorun değil.
Bir şeye ihtiyacınız var mı? Servis hemşiresini çağırayım mı?
Gerek yok. Rutin kontrolümü yapıyorum. Gerekirse çağırırım.
Affedersiniz doktor bey.
Önemli değil.
İsterseniz iğnesini yapayım.
Sağ olun, teşekkürler. Ben hallederim. Teşekkürler.
İyi nöbetler doktor bey.
Sağ olun. Allah kahretsin. Bir adam öldürmek için bu kadar uğraşılır mı be? Aa!
Devam edin.
Baba gördün mü? Baba koş!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.